Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan bir Kalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir Kalay'ın fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada cundam olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Kalay ile İbrahim Çelikol hakkında yeni video fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.